Sonra hiç. Konuşuruz. Ah Fulya. Rüzgar Fulya. Rüzgar bizim şirketten, fotoğrafçımız.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de öyle. Ya İstanbul gerçekten de o kadar büyük değilmiş. İki lokma bir şey atayım dedim ağzıma, şimdi buradayım.
Değil mi Rüzgar? Tesadüf.
Evet.
Ya ne güzel tesadüf.
Güzel tesadüf.
Boş, boş, boş.
O zaman
Hadi bakalım.
hadi bakalım. Hadi.
Bunun ne işi var burada ya?
Aa, Rüzgar. Vallahi o gelmiş.
Peşimi bırakmıyor ki, kurtulamadım resmen adamdan.
Yok yok. Bence iyi oldu. Bence iyi oldu. Bir taşla üç kuş. Hem Bora Bey'le yakınlaşacaksınız, hem Fulya'ya tekmeyi basacaksınız, hem de şu Rüzgar'la olan evlilik muhabbetini tamamen bitireceksiniz. Yani bir taşla kuş katliamı.
O zaman o masaya biz de gidiyoruz. Hadi Ada.
Hadi.
Şuraya mı otursak acaba?
Aa! Aa! Bora Beyciğim.
Ada bak kimler varmış burada.
Ne şurada bu demek.
Ada, Tuğçe, siz? Siz niye buradasınız Tuğçe?
Baş başa yemek yiyecektik güya.
Ne oldu, rahatsız mı oldunuz?
Yo, yanlış anlama tatlım. <laughs> Böyle kalabalık masa daha güzel, daha eğlenceli.
Değil mi?
Ne oldu, siz Bora'yla özel bir şey mi konuşacaktınız?
Ne özeli canım? Herkesin bildiği şeyler.
Yo ben bilmiyorum. Ne onlar?
Efendim?
Fulya Hanım.
Benim, siz kimsiniz?
Adımı ne yapacaksın gülüm? Bir hayranınız işte.
Terbiyesiz. Alo.
Fulya Hanım'ın telefon rehberi bayağı kalabalık sanırım. Arayan arayana.
Hayır, numaramı nereden buldunuz?
Normal. Fulya çok zeki ve başarılı bir kadındır. Çok normal.
Ya üstüme iyilik sağlık. Bu nasıl bir sapıklık?
Normal yani.
Hı hı.
Okey. Sizin için normalse okey.
Bana bak. Sen niye takıldın buna bu kadar?
Takılmadım Bora Bey, yani söyledim sadece.
Güzel. Takılma. Bundan sonra Fulya ismini sık sık duyacaksın çünkü.
Alo.
Kendisiyle ilişkimi ciddileştirmeye karar verdim de.
Terbiyesiz. Manyak mı ne ya? Ne oluyor bu telefona bugün anlamadım ki. Demek sen Bora'nın sekreterisin öyle mi?
Kişisel asistan.
Eskiden sekreter derlerdi.
Hoppa.
<laughs> Ne kadar eskiden? O kadar yaşlı göstermiyorsunuz. Gerdirdiniz mi?
Hayır tatlım. Gergin olan ben değilim, sensin şu an. Ve ben de bunun nedenini merak ediyorum.
Bana bir daha tatlım derse buradan oraya uçarım.
Dur şimdi.
Evet. Hanımlar. Ada, Tuğçe, Fulya. Bu havada birden esen soğuk havanın sebebi ne acaba? Öğrenebilir miyim artık ben bunu? Ha?
Hiç soğuk bir rüzgar falan yok canım ya. Bu erkekler de hiç anlamıyorlar gerçekten.
Pardon, pardon. Bizim anlamadığımız şey neymiş acaba?
Biz sohbet ediyoruz şu anda. Sen onu anlamıyorsun. Ben hemen göstereyim sana bir sohbet örneği. Fulya Hanımcığım ne iş yapıyorsunuz?
Ben yaşam koçuyum. Aynı zamanda diyetisyenim. Danışanlarım arasında sizlerin de yakından tanıdığı sanat ve iş dünyasından insanlar var.
<laughs> Bu susmayan telefonlarınızın sebebi de bu olsa gerek.
Ne oldu tatlım? Rahatsız mı oldun?
Biliyorum. Yapma.
Ada, bana bakar mısın? Pis biraz konuşalım mı ister misin? İstersin bence. Tamam. İzninizle ben 5 dakika Ada'ya bir şeyler soracağım iş hakkında. Geliyoruz. Ada, hadi. Buyur.
Buyurun.
Adacığım hadi.
Hadi buyurun.
Ada. Hadi dedim.
Tamam.
Lütfen. Geliyoruz hemen. 5 dakika.
Rüzgar, ben sana bir şey soracağım.
Tabii.
Bugünkü o şeyle ilgili o fotoğraf vardı bir tane. Şeyde kullanacaktık hani dergide. Senin ne işin var burada? Beni takip mi ediyorsun?
Aa, hayır canım, ne münasebet. Ben sürekli buraya et yemeye gelirim.
Sen buraya et yemeye mi geliyorsun sürekli?
Evet. Evet. Hmm.
Evet. Dinliyorum.
Evet derken?
Ada, masada neler oluyor? Ben pek anlayamadım da. İçimden bir ses senin bana anlatacağını söylüyor.
Anlatacak bir şey yok ki Bora Bey.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne gibi?
Ada, kızmaya başlıyorum ama bak bana nasıl yani ne gibi demeyi bırak ve anlat hadi. Hadi.
Yani Bora Bey, biz acıktık.
Evet.
Tuğçe Hanım'la yemeğe geldik buraya.
<laughs> Allah Allah. Rüzgar buraya geliyor. Benim olduğum restorana. Tesadüf. Siz Tuğçe'yle şirketten çıkıyorsunuz, karnınız acıkıyor, bir restorana gidelim diyorsunuz. Benim Fulya ile olduğum restorana geliyorsunuz, tesadüf. Ve sen benim bütün bunlara inanmamı bekliyorsun. Öyle mi? Bu mu?
Bora Bey, dönsek mi? Çok ayıp oluyor masadakilere. Siz bana yine kızıyorsunuz.
Tamam. Ada. Tamam, dönelim hadi. Hadi Ada. Ben de sana kızmak istemiyorum ama. Evet. Yemeklerimizi de yediğimize göre tatlı pastına geçebiliriz değil mi? Evet, biz bir tatlı menüsü alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Çok acilinden. Sağ olun, sağ olun. Tatlı yiyip tatlı konuşalım. Evet, nerede? Hah, ver, ver. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Ben halledeceğim. Adacığım, buyur. Tuğçe'cim, buyurun, buyurun. Fulya Hanım, buyurun. Rüzgar Bey, buyurun, buyurun efendim. Evet. Fulya.
San Sebastian Cheesecake.
Çok güzel.
San Sebastian Cheesecake. <laughs> Tavsiye eder misiniz Fulya Hanım? Ben de yiyeyim mi?
Bilmem. Senin damak tadını bilmiyorum ki.
<laughs> Ben sizin damak tadınızı çok iyi biliyorum ama.
Ada. Sen ne istersin? Sen ne arzu edersin? Söyle bakalım.
Ben ev yapımı çikolatalı sufle arzu ederim.
Hı. Çok güzel.
Evde sen çok daha güzelini yapıyorsundur. Sen de tam domestik bir ev kadını tipi var. Zorla çalışma hayatına iliştirilmiş gibi. Zaten başka da bir şey yapamazsın ya.
Hoppa. Ada. Adacığım. Ada, Ada diyorum. Bana bak. Ada. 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 Bende kal, tamam mı? Sakın. Sakın. Ada sakın. Ada sakın. Ada.
<laughs> Şimdi ben size beynini patlatmaz mıyım?
Bora Bey, ben çok özür dilerim. Ben nasıl oldu anlamadım.
Şimdi değil Ada. Şimdi değil. İyi geceler.
Bora Bey, özür dilerim. Gözüme bile bakmadı.
Gecenin bir yarısı eve girmek ne zamandan beri normal oldu Nergis?
Ya sus. Milleti uyandıracaksın. İşi varmış ya kızın. Aradı kız. Hem kim normal dedi şimdi Aslan Allah aşkına.
Normal değilse herkes vaktinde girecek bu eve.
Tamam. Tamam dedim Aslan. Konuşacağım adayla. Konuşacağım. Aa. Günaydın.
Ada.
Günaydın. Enişte günaydın.
Günaydın.
Yüzünü gören cennetlik adacığım.
Ya değil mi? Öyle oldu.
Vallahi geldiğimizden beri doğru düzgün yüzünü göremedik. Başı kesilmiş tavuk gibi girip çıkıyorsun eve maşallah.
İş güç, teyze hoş ekmek parası.
Dün gece de yoktun. Kim bilir kaçta geldin?
Dün yemek çok geç bitti. Vallahi özür dilerim, kusura bakmayın ya.
Kuzum, senin bir derdin mi var? Ha?
Yo teyze hoş, hiçbir şey yok, her şey yolunda.
Yavrum sen bizden bir şey mi gizliyorsun?
Eniştem, <laughs> ya sizden ne keseceğim, yapmayın Allah için ya.
Ha. O zaman sorun yok yani.
<laughs> Ne sorunu?
Bundan sonra seni işten enişten alacak adacığım.
Ne?
Dayı.
Prenses koş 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 koş. Hoppa, gel bakalım buraya. Günaydın. Sen bana bir şey söylemek istiyorsun. Söyle bakayım ne oldu?
Ada ablam gelmeyecek mi?
Ada ablan artık gelmeyecek Elifciğim. Dün konuşmuştuk ya.
Tamam.
Benim işe gitmem lazım dayıcığım. Dayıya bir şans öpücüğü yok mu bakayım? Asıyorsun yüzünü burada. Oh buradan da. Ben dünyanın en şanslı dayısıyım biliyor musun? Oh be! Hadi bakalım kahvaltını yap tamam mı prenses? Günaydın.
Günaydın. Günaydın prenses.
Günaydın dede.
Çayınızı koyayım mı Zafer Bey?
Sağ ol kızım, teşekkür ederim. Sen kahvaltı sofrasını hazırla.
Tamam.
Prenses, sen Ada ablanı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama anneannen, dayın, ben, biz de seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hem biz Ada ablanı da çok seviyoruz. Farkındasın değil mi?
Hı hı.
Ama sen Ada ablanı bir farklı seviyorsun galiba değil mi?
Hı hı.
Neden peki?
Ada ablam bana bakınca annem bakıyormuş gibi oluyor.
Kuzum benim. Sen anneni hatırlıyor musun?
Fotoğrafı var ya, oradan bakıyor bana. Ada ablamın gözleri de aynı anneminki gibi.
Hangi fotoğrafı sen nereden buldun bakayım o fotoğrafı?
Gel benimle. Gel. Sen şöyle otur. Bak bu işte. Anneannem bir kere çok ağlamıştı. Annemin fotoğrafına bakıyordu. Gördün mü ama çekmeceye koymuştu bunu. Oradan aldım. Söyleme sakın, tamam mı? Ben sevdim Ada ablamın gözlerini. Ağlama dedeciğim. Ben hiç üzülmüyorum ki.
Ay çok güzel. Yes. Çok güzel. Yok. Yes. Şimdi oldu. Şöyle yaptık. Ambiyans yaptık. Wow! Harika. Çok güzel oldu. Bora Bey çok sevecek. Sevecek değil mi? Sever. Çiçeği herkes sever. Güzel kokuyu, hoş kokuyu, minik minik çiçekleri herkes sever.
Bora Bey'e geldi bu.
Hı. Nasıl olmuş?
Yani.
Sevmez mi Bora Bey? Hoşuna gitmez mi? Ha? Ne dersin?
Yani. Bu arada sana kızacaksa çiçek böcek işe yaramaz söyleyeyim. Daha fazla kızar.
Hı.
Aklında olsun. Zarf vermeyi unutma.
Tamam.
Şimdi o elindekileri yavaşça yere bırak ve sakin ol abla.
Ne diyorsun Yasemin sabah sabah?
Ya habire temizlik, habire temizlik. Bu neyin temizliği diyorum ablacığım ya. Ya bırak temizliği. Bir kahve yap bize. Böyle karşılıklı içsek, bir dedikodu yapsak falan ha ne dersin?
Kim yapacak bu işleri? O ne? Ne yapacağım buzu?
Buz değil bu, soda. Geceden koydum. Göz altlarıma sürüyorum. Şişliği alıyor. Ha? Sen de ister misin?
Yok kalsın. Yığınla iş var.
Aha.
Hadi. Hadi sen de şu saçma sapan işlerini bitir de yardıma gel bir zahmet.
Eniştem nerede?
Yok. Sabah sabah adaya söylendi durdu. Yok geç geliyor, yok el alemin evinde ne işi var? Apırdı köpürdü çıktı gitti sonra.
Nereye gitti?
Söylemedi. Hadi Yasemin Allah aşkına. Bir sürü iş var ya. Bir bez al da gel. Hadi.
Kız ne bezi, ben burada buz tutuyorum elimde sodayla, bakımıma bakın. Bu ev benim de hep güzelliğim baltalanıyor bu evde. Kimse benim güzel olmamı istemiyor bu evde.
Elektrikçi geldi Zafer Bey. Sizinle görüşmek istiyor.
Adanın eniştesiyim aynı zamanda. Teyzesinin kocasıyım.
Aa, öyle mi? Neden daha önce söylemediniz? Adınız neydi?
Aslan.
Aslan Bey, hoş geldiniz. Memnun oldum. Buyurun.
Kahve içer misiniz? Kahve söyleyeyim.
Yok, fazla uzun kalmayacağım. Ada hakkında konuşup gideceğim.
Buyurun.
Bakın Zafer Bey. Ada bize anasının babasının emaneti. Yani bizim kıymetlimiz. Eniştesi olarak da adayı koruyup kollamak bana düşer. Yani siz de ona göre vaziyet alacaksınız.
Neyi kastettiğinizi anlayamadım doğrusu.
Anlatacağım Zafer Bey, anlatacağım. Anlatacağım ben.
Yes.
Ada! Odama gel hemen.
Buyurun Bora Bey.
Konuş.
Ha, ben dosyaları aldım, alfabetik sıraya göre hepsini böyle dizdim. Dizdim. Gömlekleriniz de kuru temizlemeye gitti, gelecek inşallah.
Ne dosyasından ne gömleğinden bahsediyorsun bana Ada? Restorandan bahsediyorum sana. Dün gece ne yapmaya çalışıyordun orada? Söyle. Ne yapmaya çalışıyordun?
Ha restoran.
Restoran.
Restoran biz açtık, acıkmıştık Tuğçe Hanım'la. Gittik yemek yemeye. Aa, sonra bir baktık ki tesadüfen siz oradasınız. Aa dedik, şaşırdık biz de, öyle oldu o.
Ada.
Bora Bey.
Doğru düzgün anlat şunu. 5 dakikan var. Dinliyorum. Hadi.
Heh, tamam şöyle oldu, şöyle oldu Bora Bey. Şimdi ben şirketteydim, Tuğçe Hanım da şirketteydi. Biz karşılaştık, merhaba dedim, merhaba dedim, ne haber, iyi dedim ya senden ne haber falan derken böyle bir şakalaşmalar oldu, el kol şeyleri oldu. Ondan sonra bir gördüm, aa dedim, bir baktım. Dudaklarında bir ruj. Dedim ki bu nereden, bu nedir böyle dedim falan. Kaç dakikam kaldı?
3.
3 daha varmış. Dedim ki bu nereden? Dedi ki şuradaki kozmetikçide. O kozmetik nerede, nerede dedik, yanında baktık restoran. Restorana girdik dedik ki aa dedik, zaten acıkmıştık.
Tamam sus. Ada tamam.
Midemiz belimize yapışmış.
Ada. Tamam. Allah ne dil vermiş arkadaş. Efendim Suha Bey. Aa, bugün müydü o? Tamam. Tamam ben geliyorum hemen. Tamam. Tamam Suha Bey. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz orada. Hoşça kalın.
Kim o? Nereye?
Şimdi benim acilen çıkmam lazım. Çok önemli bir toplantım var. Geldiğimde bana mantıklı bir açıklama yapmazsan olacakları sen düşün.
Ben gelmiyor muyum?
Gelmiyorsun. Çekil önümden.
Tamam, buyurun. Yandın Ada, yandın. Vallahi yandın. Bugün son günün. Belli.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.